Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar sıramız 19 bugün. Düşüyor. Millet de kasıyor. Ben dün kasamadım. Cenazemiz vardı. Ben de dükkandaydım. Hani dükkana ben baktım yani bir günlüğüne. O yüzden kasamadım da video da atamadım o gün için. Kusura bakmayın. Sevgili arkadaşlar diye maçımız hemen başladı. 4842 puandaydık. Arkadaşlar bu arada son videomuza gelen destekten dolayı hepinize teşekkür ederim. Bu sezonda attığım tüm videolar izlenmiş. 40 like almış dün attığım mesela video. O biraz hoşuma gitti yani. 400-500 izlenmeye başladık tekrardan. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. İnşallah devamı gelir. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Uçak nasıl uçak? Ha, uçak güzel, tamam. Arkadaşlar kasacağız. Sıralamaya oynayacağız. Sıralama bizde. Bu arada maalesef hafta içi video gelemeyecek. Bu videoyu pazartesi izliyorsunuz ama salı, çarşamba, perşembe, cumaya videom olmayacak büyük ihtimal. Bir sonraki videomuz cumartesi günü. Biraz geç atladık ama inşallah sıkıntı çıkmaz. Yine o taktiği deneyeceğim bakalım, inşallah olur. Olmazsa yapacak bir şey yok. Normal kasacağız, devam edeceğiz rankamıza. Umarım sağlam bir video yaparım. Sağlam bir maç çıkartırım. İlk baştan çıkartırım videomu. İlk baştan çıkartamazsak sıkıntı. Bunun edisi de var çünkü. Bakalım inşallah çıkar. Oo hacı olmadı bu ya. Ne oluyor ama ya? Süzül süzül. Ben nereye gidiyorum Allah bilir ya. Hadi gir şuraya. Selamünaleyküm. Ben nereye geldim ya? Ne oluyor oğlum? Ne zaman geldim ben buraya? Allah'ım. Zıkko. Luppo zıkko. Gir abi şuraya hemen. Tamam, arkadan sıkmadılar. Şu kardan adamı al. Abi şunu al, çok işe yarıyor. Ben adama şey yaptım. Bunu da dondurarak vurdum bir yere. Bir tık pusacağız aga. Bombam var mı? Bombam olmasa bile molotofum var.
Oğlum bura şey miymiş lan? Ora ben değişik, neyse. Evleri bilmediğim için biraz sıkıntı oldu. Ben orada köşede ileride pusuyordur diye düşündüm. Uçak ne uçağı? Ada uçağı. Gidelim adaya. Bileş aldık. Yapacak bir şey yok. Oraya abi ben hep rushlamayacağım diyorum. Rushlıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Bileşimizi aldık. İyidir. Bileş bileştir. Şimdi abi adaya gidiyoruz. Leş alamadığımız durumlarda ne yapacağız onu göreceğiz. Denizlere bakın arkadaşlar. Bot çıkıyor denizlerden. Sağa sola da bakalım. Aynen öyle bak. Şu holo takılı olanı. Evet. Güzel. Adaya sonunda gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Denizde bot çıkmadı. Baktım da çıkmadı. Belki vardır, ben görmemişimdir. Adam var arkadaşlar. Oy can bir. Ben gidiyorum. Üçüncü alanı verdi. Ben de gideyim artık. Şurada bir kit dönmek istiyorum alana girmeden tam olarak. Can bir çünkü. Ulan çocuk. Bir de kaçıyorsun ya. Bak benim canım bir bırak. Orada rushlasaydı keşke. Vururdu. Direkt vururdu yani bayağı. Şuradaki kulübeye gireceğim. Boş orası. Adam girecek bu arada, ben gireceğim. Bura bende baba. Bura boş. Baktan göründü boş yani. Tamam. Keşke sıkmasaydım ya, tam kafa atacaktı. Güzel vurdum. Güzel çaldım mı desem. O alan yine bende. O da alanda. Oğlum şunu da vur la Uzi. Sana iyi oynayın hadi Uzi. Koş bombala orayı. Sen güzel bomba atıyorsun. Arkayı aldı mı? Arkayı biri almış. Tamam. Kaykayım yok. Güzel. <laughs> Sıkıntı. Neyse abi burada ben hallederim ya. Uzi ya bana kafa atacak ya ona. Ben olsam ona atarım.
Orada bir arabada yaşanıyor ama. Şimdi Uzi beni şurada bekliyor olabilir mi? Mesela şu kapıya, ağacın arkasından mesela kapıya bakıyor. Ben kapıyı açıp şuna sıktığım gibi o yandan bana sıkabilir mi? Onu düşünüyorum şu anda. Bilmiyorum. Belki gitmiştir. Elektrikli araba sesini duyamıyor ki. Yaşamımızın bitmesine son 20 saniye büyük ihtimal. O ağaca geçti. Bizim Uzi de burada değil mi abi? Uzi karşı. Ha, Uzi orada bak, sıkıyor Uzi. Ona mı sıkıyorsun? Uzi gelme bana, gelme. Bana gelme ne olur. Tamam, çukurda kal sen. Uzi bunu mu vurdun? Hangisini vurdu ki? Şunu da vursana. Şunu da vursana, o ne ya? Oğlum millet hep yerde. Onu vururum ben. Hayır Uzi ya, sıkacak zamanı buldun ha. Vallahi sıkacak zamanı buldu ha. Heh. Tamam. Bombasını öleceğim Uzi'nin şu an. Biliyorum. Yakamadı ya. Uzi bak, bombanı iyi dedik, nazar değdirdik herhalde. Uzi seni bombalasam mı ya? Helal olsun, güzel.
Rush atmıyor değil mi la? O kaykayla arkaya gittim değil mi bana? Kaykay sesi aldım çünkü. Arkadan yedik, güzel. Ulan orada mıymış lan? Aşağıda biri zannettim ben. Lastiğim yok daha, benim gidecek yerim yok. O yüzden gitmeye oynamadım ben. Bu ne? Bu ne biçim görüş? Tablet kesin bu çocuk ha. O yüzden öyle gözüküyor, bilmiyorum ama. Bu da ölür şimdi buna. Ulan lider vur hadi. Lastiklerimi aldı adam. Hadi. Helal aslanım, aldı. Aldı aldı. Lan! <laughs> Helal olsun lan. Tans. Güzel. Adam helal olsun. Adam çok iyi oynadı bu arada. Sans bayağı iyi oynadı. Elinize sağlık arkadaşlar. Buradaki sondaki adamlar komple Türktü. Çok iyiydi. Sıra kaç? 18'e çıkmışız. 19'dan 18'e yükseldik. 17'ye çıkmamız için kalan 1 puan. 20 puan alsak, 87 olsak 16'ya çıkıyoruz. Ondan sonra işte sıkıntılar başlıyor bir tık. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir istek gelmiş. Bakalım hemen isteklerimize. Kedi Reis ekle, YouTube'dan geldim. YouTube'dan geldim yazarak kendinize ekletebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Klanımıza gelmek için de tag zorunludur. Klana başvuruyorsunuz, kabul ediyorum ama tagınızı koyun abi. Tagınızı koymazsanız atarım. Dedim zaten, yazdım ben. Adam tagı koymuş, klandan çıkmış. Ben bunu anlamıyorum. Çıkıp duruyor bu da. Daha almam büyük ihtimal. Buraya yazdım arkadaşlar. Klana yazdım. Gözüküyorum bilmiyorum. Tag yapmayın, klandan çıkarılır, bilginiz olsun diye yazdım buraya. Tagınızı yapın. Klana gelin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Desteği çok beğendim bu arada. Devamını diliyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşürüz.